Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Belarus'tan açıklama. Rusya ile ortak askeri birlik kurma kararı aldık. Belarus Cumhurbaşkanı Alexander Lukashenko, Ukrayna'nın Belarus'a saldırmaya hazırlandığını iddia ederek Rusya ile ortak bir bölgesel askeri birlik oluşturulması konusunda anlaşma sağladık dedi. Bu kararımız birlik devleti anlaşmamıza tamamıyla uygun. Anlaşmamız sınırlarımızdaki tehdidin şimdiki seviyesine yükselmesi halinde ortak askeri gücümüzü kullanacağımızı söylüyor. NATO ve bir dizi Avrupa ülkesi, Belarus'a karşı olası saldırganlık eylemlerine ilişkin seçeneklerini değerlendiriyor. Belarus topraklarında savaş olmamalı. Biz de ordu yetkilileri olarak bunun olmaması için gereken her şeyi yapacağız. Sizleri bir defa daha uyarıyorum. Bize saldıran her kim olursa buna hak ettiği karşılığı vereceğiz. Buna 10 yıllardır hazırlanıyoruz. Gerekmesi halinde yanıt vereceğiz. Tabii ki Tanrı esirgesin diye eklemem de gerek. Lukashenko ayrıca Ukrayna'nın Belarus'a saldırmaya hazırlandığını iddia etti. Kremlin son askeri başarısızlıklar ve Kırım'daki Kerç Köprüsü'ne saldırıdan sonra planlarını gözden geçiriyor. Bu kez Ukrayna'ya kuzeyden baskı için Belarus'un savaşa katılması gündemde. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.